Değerli başkan, değerli milletvekilleri, ben de Sayın Öztürk'ün bıraktığı yerden birazcık devam etmek istiyorum. Tabii <clears throat> belki 24. dönemin son konuşmasını yapıyoruz. Tarihe not düşmek amacıyla ve kayda geçmesi amacıyla dün sonuçlanan balyoz davası ile ilgili ben de birkaç düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle söylemek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak AKP'nin kendi muhaliflerini susturmaya dönük davaların tamamında yer aldık. Hiç ayırmadık. Ergenekon'da, Balyoz'da, KCK'de, Oda TV'de, Devrimci Karargah'ta şike davalarını izledik ve buradaki hukuksuzlukları Türkiye kamuoyuyla paylaştık. Bu davalarda yaşanan kepazelikleri, bu davada yaşanan haksızlıkları hem bu meclis kürsüsünde söyledik hem zaman zaman AKP'li milletvekillerine anlattık. Kamuoyunun yönlendirildiği bu davalarda siyasi diyenlerin ve izleyenlerin darbeci denildiği ve o davalara izlediği için, o davalara yaklaştığı için darbeci ilan edildiği günlerde, kamuoyunun, basının etkilediği günlerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu davaların yanında olduk, onları izledik. Övünerek söylemek isterim ki buradan, bu davalarda en net tutumu alan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Değerli milletvekilleri, bakın balyozla ilgili şimdi yan çizenler, kandırıldık diyenler geçtiğimiz yıllarda basın aracılığıyla neler söylüyorlardı, basın neler yazıyordu. Bakın, daha değerli milletvekilleri, yüzünüzü yıkamadan okuduğunuz, feyiz aldığınız, sizi yönlendiren bir gazetenin attığı manşet. Fatih Camii bombalanacak, işte suikastler düzenlenecek. Bunları kahvaltıdan önce yüzünüzü yıkamadan okuyordunuz. Tabii şimdi kahvaltıdan yumurta soyulurken okuduğunuz bir gazete, bakın bunu görün, yumurta soyulurken, yumurtayı soyarken okuyordunuz. Darbeciye ibret olsun diyordunuz. Bu sizin okuduğunuz bir gazete arkadaşlar. Sizin yayın organı, resmi yayın organı sizin. Burada yazıyor. Kahvaltıda yumurtayı soyduktan sonra okuyorlar bu gazeteyi. Şunu yüzlerini yıkamadan okuyorlar. Şimdi bir haram medyası kahvaltıda ikinci çayı içerken okuyorsunuz bunu. Kahvaltıda ikinci çayı içerken bunu okuyorsunuz. Ardından ne yazıyor? Evet, darbeye teşebbüs et diye yazıyor. Bu da aynı şekilde balyoz adil diyemem diye, bu sizin hocanız bu da. Bunu tanıyorsunuz. Bu da kendi ordusunda komutanlık yapmış ama bu darbenin şimdi ne düşünüyor, utanıyor mu bilmiyorum. Bu da sizin, evet, Başbakan hoca dediği arkadaş. Şimdi bunu okurken de değerli arkadaşlar, bir de Hoca Efendi'ye, yani Fethullah Hoca Efendi'ye sağlığı yerinde olsun, Allah uzun ömürler versin diyoruz bu gazeteyi. Hatırlayın bunu. Bütün belediyelerinizde, bütün devlet kurumlarında ücretsiz dağıtıyordunuz.
Evet, bunları görün biraz, belki varsa biraz alınırsınız, belki biraz utanırsınız arkadaşlar. Bakın. Bakın şuraya bakın, şuraya. Şuraya bakın Sayın Recep Özel, buraya bak. Bunu ne yapıyordun sen? Aman diyordu, koltuğun altına geziyoruz Zaman Gazetesi gözüksün diye. Niye? Hoca Efendi dışa dönük, Zaman Gazetesi dışa dönük. Bu ne? Arkadaşlar bunu okurken de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a doğru diyorsunuz. Allah seni başımıza eksik etmesin, bizi milletvekili yaptın diyorsunuz. Ve bakın bunu siz yaptınız. Bunu da ben herhalde bu manşeti ben atmadım, evet. Şimdi arkadaşlar geldik bir başka gazeteye. Dönem dönem herkes hedef gösteren manşete baksanıza, rövanşist değil diyorsunuz da rövanşist değil diyorsunuz. Bakın muhtar bile olamazın rövanşını nasıl almışsınız? Artık onbaşı bile olamazlar. Şimdi bu, evet, bir başka gazetede şimdi yeni size arada ağlıyor ya, telefonda ağlıyor. O da böyle bir manşet atmış, arada hapiste ağlayan. Bunu da kahvaltıdan sonra kahve içerken okuyorsunuz. Şimdi biri daha var ki, bir gazete daha var. Yargıtay darbede diye başlık atmış. Burada öğle yemeğine doğru okuyorsunuz. Açlığınızı gideriyor herhalde bu da. Evet, bunu da biliyorsunuz. Balyoz kararı emsal olacak. Sayın Bakan da belki görür. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın bu davaların tamamında anormal haksızlıklar vardı. Malumun ilanı gerçekleşti. Balyoz kumpasının başına bir balyoz indirildi. 5 yıllık AKP'nin cemaatle birlikte oynadığı, birlikte kurduğu, birlikte ürettiği oyun son buldu. Yalan rüzgarı bitti. Ama ben şuradan merak ediyorum, sizlere de huzurunuza sormak istiyorum. Birazcık vicdanınız varsa lütfen biraz vicdanınıza danışarak bu sorularıma cevap verin. Sadece bu kumpası kuranlar, bu kumpası destekleyenler, biz her kürsüye çıktığımızda bize darbeci diyenler acaba o insanlarla karşılaşınca utanacaklar mı? Şimdi bizim yüzümüze bakar, örneğin sen utanıyor musun bilmiyorum. Birazcık utanıyor musunuz bilmiyorum. Hakikaten insan söylediği sözün 5 yıldan beri Ergenekon'a, Balyoz'a darbe dediniz. Acaba sizde vicdan var mı? Birazcık bunları söylerken düşünüyor musunuz? Bakın değerli arkadaşlar, bugün mahkemenin sahte deliller dediği hakkında dönemin Başbakanı Erdoğan ne demişti? CD'leri dinliyorum, şok oluyorum. Yaş toplantılarında beraber olduğumuz bir arkadaş, yolculuklarımız olduğu bir arkadaş ve ben bunu CD'den sesinden dinleyince inanın o CD'yi dinlemesem inanmayacağım. Ama CD'yi dinleyince şoklara giriyorum. Bu nasıl olur diyorum. Değerli arkadaşlar, yine sizin bakanınız Sayın Bekir Bozdağ balyoz davası kararı için ne demiş hatırlayalım. Bu karar ile şüpheler kanaate dönüştü demişti. Şimdi balyoz darbe planı şüphesi vardı, kanaat oluştu diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, herkes beraat etti. Bu herkes beraat etti. Başından sonuna kadar, bakın başından sonuna kadar gözleriniz kapalı. Sizler bakın değerli arkadaşlar.
Bu kürsü bak, bu kürsü var ya, bu kürsü şahit buna. Hiç bu kürsü şahit. Bu kürsü şahit. Kimin ne dediğine şahit. Bu kürsü ne dediğine şahit. Bak senin dediğine de şahit. Biz balyozla ilgili konuştuğumuzda şahit. Bu kürsü şahit. Kim ne demiş yazıyor şahit arkadaşlar. Hiç şahit. Bu kürsüde balyoza kim darbe demiş. Sonra geçip askerlerin karşısına biz kandırıldık kim demiş, bu kürsü şahit. Bakın bu kürsü şahit. Paralel yapı diyor. Siz biraz önce Ali Rıza Bey söyledi. Bunlar demekte ustasınız. Ne diyorsunuz? Kandil'e Murat Karayılan'la görüşmeye Kandil'le görüştük diyorsunuz. Sanki dağla görüşüyorsunuz. Öcalan'la görüşüyorsunuz. Ne diyorsunuz? İmralı'yla görüştük. Şimdi devlet yapıyor. Evet, duble yolları AKP yapıyor. Öcalan'la görüşmeyi devlet yapıyor. Aynen öyle. Şimdi değerli arkadaşlar, geçmişte birlikte yiyip içtiğiniz, sizin iktidara gelmenizde çok emeği olan cemaate ne diyorsunuz? Fethullah Hoca Efendi'ye ne diyorsunuz? Paralel yap, paralel yapı terörist diyorlar. Bunu bu konuda müthişsiniz arkadaşlar. Onlar çete ise kusura bakma Recep Özel, siz de çetesiniz. O çete ise siz de çetesiniz. Siz double çetesiniz arkadaşlar. Şimdi 5 sene önce bunları söyledik. Bakın 5 sene önce araştırma önergeleri verdik. 5 sene önce bakın bu kitap, bir kitap var arkadaşlar. AKP'nin sayesinde, sizin sayenizde bu meclis 3-4 tane yazar çıkardı. Özgür Özel, Nurettin Demir, Muharrem Işık, bendeniz Veli Ağbaba. Bu kitabı kim yazdı? Bu kitabı vallahi biz yazmadık. Bu kitabı siz yazdınız, AKP yazdı. Sayenizde yazar olduk. Bu balyoz kumpasını, hepinize gönderdik. Biriniz kapağını açıp okumadınız. Okusaydınız buna daha önce hakim olacaktınız. Değerli arkadaşlar, bakın biz bu balyoz davasındaki yaşanan hukuksuzluğu her yerde söyledik. Bu davada insanlar katledildi. Şimdi kenara geçip ben bir şey bilmiyordum oturamazsınız. Bu davada Tarık Akça isminde bir emekli albay gururuna yediremedi, intihar etti. Halil Yıldız intihar etti. Murat Özenalp, Murat Özenalp. Bu davalar, bu kumpas sizin söyleminizle kumpas ortaya çıktıktan sonra Mamak cezaevinde kalp krizinden öldü. Ayrıca bu ailelerin yaşadığı dramları sizin huzurunuzda söylemek istiyorum. Bakın eşi Murat Özenalp'in eşi Sema Özenalp işsiz bırakıldı. Balyoz darbesinden yargılandığı için subayların çocukları okullardan atıldı. Özel okullardan atıldı. Balyoz davasından mağdur edilmiş eşleri, kadınlar işlerinden edildi. Birazcık sizde vicdan varsa, geçtiğimiz günlerde Akif Hamza Çebi de buraya getirdi. Balyozdan ceza yemiş insanların haklarını iade edin diye. Eğer buna kumpas diyorsanız, biraz vicdan varsa, biraz insanlık varsa balyoz davasında mağdur edilmiş insanların haklarını iade edersiniz arkadaşlar. Bakın bu davada değerli arkadaşlar, bu davada çok şey yaşandı. Bu davada biz Cumhuriyet Halk Partisi Cezaevi Komisyonu olarak hiç ayırmadan gitmediğimiz yer kalmadı. Burada Sayın Özgür Özel birileri utanabilir. Bunların başında da silah arkadaşlarına sahip çıkmayan askerler gelir. Anılmaları normaldir. Geçmişte birlikte silah arkadaşlığı yapan insanlar utanabilir. Utanması da normaldir. Utanması da normaldir. Çünkü utanacaklar onlar. Eğer bir sadece siyaset için bir yere gelmek için arkadaşını satanlar, makama gelmek için arkadaşını satanlar utanacaktır, utanmalıdır değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizin en büyük hatanız sürekli Erdoğan'a inanmak, Cumhurbaşkanı'na inanmak. O ne dedi? Kabataş var dedi, izlemeden inandınız. Siz ne dedi? Balyoz diye kumpas var dedi, okumadan inandınız. Bakın şimdi ne diyor? 400 milletvekili istiyorum diyor. Aslında onun ise 400 tane beyin değil, 400 tane milletvekili değil, 400 tane parmak. 400 tane o parmak çıkarırsa bilin ki sizin de kıymetiniz olmayacak. Siz de sadece parmaktan ibaret olacaksınız.
Teşekkür ederiz.